Yağan yağmur olmasın. Bu sabah yüzüne tükürsün gökyüzü. Ay kendini göstermesin. Gece olmasın hiç uyuyama. Gün bitsin diye bekle hiç bitmesin. Deprem oldu san her ayağa kalktığında. Acılı sinir titremelerin geçmesin. Yutamadığın her lokmandayım. Ağzında büyüyen her lokmanda. Ben yutamıyorum. Sen de yutama. Kadehi vurduğunda çenenden süzülen her damladayım. Ayrılmayacağım buralardan. Öz karanlığınla kararttığın aydınlıktayım. Aydınlık bir karanlıkta. Her görüntü çok net. Ama ben uykuya beş kala. Acıtmaktan vazgeçmediğin kadar acısın için. Yabancı yataklarda çürüsün etlerin. Sevginin de iyileştirmeye yetmediği yüreğe. Ne desem? Öyle işte.